Herkese merhabalar. Kısa videomuzda gayri safi yurt içi hasıla nedir ve bu veriyi nasıl değerlendirebiliriz bunu öğreneceğiz. Gayri safi yurt içi hasıla bir ülkenin güncel ekonomik durumunu gösteren en önemli makroekonomik göstergedir. Yani bir ülkenin ekonomik performansını gösterir. Genellikle yıllık veya çeyreklik veriler baz alınarak hesaplanır. İlgili periyot içerisinde ülkenin ürettiği nihai mal ve hizmetlerin değerini ölçer. Bu değer ölçümü ilgili periyottaki fiyatlara göre yapılmaktadır. Peki nasıl hesaplanır? Gayri safi yurt içi hesaplamak için üç farklı yöntem vardır. Harcama yöntemi, gelir yöntemi ve üretim yöntemi. Her ülke kendisine uygun yöntemi seçerek hesaplama yapar. Yöntemlerin formüllerini ve detaylarını burada görebilirsiniz. Peki gayri safi yurt içi hasıla verisi nasıl yorumlanır? Veriler geçmiş periyotlarla karşılaştırılır ve belirli bir beklenti oluşturulur. Ardından beklentilerin altında açıklanan veri ekonomide daralmaya işaret edeceği için döviz biriminin negatif etkilenmesi beklenir. Tam ters şekilde de beklentilerin üzerinde açıklanan verinin ekonomide genişlemeye işaret edeceği için döviz biriminin pozitif etkilenmesi beklenir. Genellikle ekonomik takvimde çeyreklik bazda gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanır ve bu açıklamanın olacağı hafta ilgili döviz birimi için fazlasıyla hareketli geçer. Dolayısıyla bu haftalarda ilgili paritede işlem yaparken pozisyon boyutlarının ve stop seviyelerinin iyi ayarlanması gerekir. İşte siz de bu şekilde gayri safi yurt içi hasıla verisini işlemlerinize dahil edebilir ve analizlerinizin tutarlılığını yükseltebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.